Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hayırlı cumalar diliyorum. Evet, yarın inşallah Recep ayına girmiş olacağız. Ve Recep ayına girmeden önceki son cuma günü de bugün. Bugün gerçekten yapılan ibadetler çok çok büyük sevaplar karşılığında bizlere geri dönüyor arkadaşlar. Bu yüzden cuma günü bugünü iyi değerlendirelim. Özellikle ikindi ile akşam arasını ve yine gecesi de aynı şekilde öyle. Çünkü yarın Recep ayının ilk günü. Bu gece arkadaşlar çok büyük sevaplara nail olabileceğimiz bir gece. İnşallah bunu iyi değerlendirelim arkadaşlar. Mübarek üç aylardan biri olup Allah Celle Celaluhu'nun ayı olarak bilinen Recep ayını en güzel şekilde değerlendirmek için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapılmasını önerdiği ibadetleri birazdan sizlere anlatacağım. Cahiliye döneminde yaşayan Arapların bile saygıda kusur etmedikleri mübarek bir aydır Recep ayı. Tüm İslam alemi için çok kıymetli bir aydır. Regaib ve Miraç kandilleriyle şereflendirilen bu mübarek ayda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her zamankinden daha fazla ibadet etmeye çalışırdı. Öyle ki dua ettiği zamanlarda bile Allah'ım Recep'i ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı ve mübarek kıl, bizi Ramazan'a ulaştır buyurduğu bilinmekte. Kaynak Cami-ü Sagir. Yani Peygamber Efendimiz Recep ayını çok çok önemsediğini belirtiyor ve Şaban ayını da yine aynı şekilde ve ayların sultanı da Ramazan. Bunda en sonda bizi Ramazan'a ulaştır diyerek Ramazan ayının daha da büyük bir ay olduğunu söylemiş oluyor. Recep ayının sağır olarak nitelendirilmesinin bir sebebi de bu ay içerisinde işlenen yanlışların ve günahların manevi anlamda bu ayda duyulmamasından gelmektedir. Mümin kimselerin yalnızca sevaplarının ve ibadetlerinin şahit tutulduğu hürmetli ay Allah Celle Celaluhu katında çok faziletli. Toplum içerisinde sıklıkla duyduğumuz bir terim olan üç aylardan ilki olan Recep ayı için faydalanmasını bilenlere çok çok büyük ecirler vardır arkadaşlar. Yani bir ibadet yaparsınız, karşılığında onlarca, yüzlerce sevap kazanırsınız. Öyle bir aydır. Tasavvuf ehli olan insanlardan Zinnün Mısri der ki Recep ekme ayıdır, Şaban sulama ayıdır, Ramazan derleyip toplama ayıdır. Herkes ne ekerse onu biçer, ne yaparsa cezasını çeker. Bir kimse ekimi bırakırsa hasat zamanı ekmediğine pişman olur. Kıyamet gününde ise çok kötü duruma düşer. Her Müslüman kendini ahirete hazırlamalı ve fazileti çok büyük olan bu ayda amel defterinin sağ taraftan verilmesi için elinden geleni yapmalıdır arkadaşlar. Üç aylarda devamlı olarak tutulmamasını ama çoğunluğunun oruç ibadetiyle geçirilmesini tavsiye eden sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç aylarda oruç tutma durumuyla ilgili hadis-i şerifte şöyle buyurmakta. Haram aylarda perşembe, cuma ve cumartesi günleri oruç tutana iki yıllık ibadet sevabı yazılır. Kaynak Taberani. Haram aylarda bir gün oruç tutup bir gün yemek çok faziletlidir. Kaynak Ebu Davud. Ek bilgi olarak Recep ya da Şaban ayı içerisinde otuz gün boyunca oruç tutulmasının önerilmemesinin nedeni bu ayların Ramazan ayına benzemesinden dolayıdır. Sadece ve sadece kesintisiz olarak otuz gün oruç tutulan Ramazan-ı Şerif'tir arkadaşlar. Recep ayının biri ile onu arasında toplamda on rekat olmak üzere on biri ile yirmisi arasında da yine on rekat, yirmi biri ile otuzu arasında kılınacak olan on rekatlık namaz ile beraber toplamda otuz rekatlık namaz vardır. Bunu da not alın. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu namazı kılanın kalbi ölmez olarak rivayet ettiği namazdaki tek fark sonda okunan dua kısımlarıdır. Akşam namazından ya da yatsı namazından sonra kılınabilen bu namazı teheccüd vakti kılmanın daha eftal olduğu bilinmektedir. Recep ayının ilk on gününde kılınan namaz. Ya Rabbi, teşrifleriyle dünyayı nura gark ettiğin Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif'in hürmetine beni feyzi ilahine, affı ilahine, rızayı ilahine nail eyle. Abid, zahid kullarının arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Rızayı Şerif'in için Allahu Ekber. Her rekatta bir Fatiha, üç Kafirun, üç İhlas okunur ve iki rekatta bir selam verilir. Böylelikle tam on rekat tamamlanmış olur. İlk on günden sonra kılınan namaz bitince on bir kez La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyü la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir okunup dua edilir. Recep ayının ikinci on gününde kılınan namaz. Recep ayının on bir ile yirmisi arasında kılınan on rekatlık namazdan sonra on bir kez İlahen vahiden, ehaden, sameden, ferden, vitran, hayyen, kayyumen, daimen, ebde duası okunur ve bu şekilde dua edilir. Recep'in üçüncü on gününde kılınan namaz ise yirmi bir ile otuzu arasında kılınan on rekatlık namaz sonrasında da son on günlük ibadetler vardır. on bir kez Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la radde lima kazayte ve la mübeddile lima hakemte ve la yenfe'u zel ceddi minkel ceddü. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Ya vehhabü ya vehhabü ya vehhabü diyerek dua edilir. Bu şekilde Recep ayını çok iyi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Ama otuz gün oruç tutmayın. Bazı arkadaşlarımız otuz gün oruç tutacağım diye yorumlarda yazanlar oldu. Çünkü otuz günün özelliği Ramazan-ı Şerif ayındadır. Yani Ramazan-ı Şerif ayında otuz gün tutun, hiç bırakmayın ama Recep ve Şaban aylarında otuz gün tutmayın, belli aralıklarla tutun arkadaşlar. Ve yine dünkü videoda bahsetmiş olduğum Salavat Fatih, Recep ayında bunu günde en az on defa okuyun arkadaşlar. O kadar çok büyük fazileti var ki yani bunu göreceksiniz, yaşayacaksınız, hissedeceksiniz. Salavat-ı Fatih çok büyük bir salavat. Buna devam edin inşallah. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.